Kayseri'nin lehinde olan kararlara evet dedik. Aleyhinde olan konular varsa bizim için eleştiri konusu olacak. Onları da dile getirmeye çalıştık. Hedefimiz iyi Kayseri. Hedefimiz bizim bu şehre hizmet etmek. Hedefimiz bildiklerimizi ifade etmek. Hedefimiz bu şehre biz iktidar olunca değil, siz iktidarken biz bildiklerimizi söyleyerek topluma bunu kazandırmak. Bu çerçevede bakıyoruz konulara. Siyaset ucu açık bir şeydir. Biraz daha dokunabilmeliyiz. Biraz daha şehrimize katkı sağlayacak bir şeyler dile getirmeliyiz. Kayseri'de ben on beş yıldır siyasi görevler S T K'larda ve belediyelerde görev alıyorum. Başka şehirlere de gittiğim zaman bir belediyeci gözüyle bakmak istiyorum. Tarımdan bakarsanız kuzeye doğru olan bir Hollanda, kutuplara yakın ama biz ekvatora yakınız, tarımda geri kaldığımızı görüyoruz. Bunlar belediyeciliğin işi olmayabilir ama toplumda hepimizin duyarlı olması gereken konular. Hepimiz burada bir katkı sağlamalıyız. Şehrimizi kalkındırma adına yapmalıyız. Şehrimi ben başka yerlerde gezerken biraz şöyle değerlendiriyorum. Bir iki örnek vermek istiyorum. Çok büyüdük, çok geliştik diyoruz. Hiç o klasik rakamlara takılmıyorum. sekizdik, on beş, on altıya çıktık, bakmıyorum. Maraş'a gidiyorum. Vallahi yapmışlar. Urfa'ya gidiyorum, olmuş. Antep'e gidiyorum, süper. Ankara'ya gidiyorum, yarım saatte şehri terk ediyorum. Konya'ya gidiyorum, alt geçitlerin hepsini kullanıyorum. Bunu ben şehrimde istiyorum. Olabilirliğini de biliyorum. Adana'ya gidiyorum. Portakal Çiçeği Festivali var. Kayseri'de daha bir gün Allah rızası için pastırma festivali, sucuk festivali yapmıyoruz. Yamula patlıcanı da yapıyoruz, Sayın Başkanımla yapıyoruz, köy halkıyla yapıyoruz, mahallemizle yapıyoruz. Kendi kendimize çalıp oynuyoruz. Adana'ya gelen Nar Çiçeği Festivali'ne bir buçuk milyon iç turist var. Ne otelde yer var, ne restoranlarda yer var, ne alışveriş mağazaları boş. Müthiş bir hareketlik var. Niye benim şehrimde yok diye soruyor. Biz Kayseri'nin meydanında öyle ünlü sanatçılardan, ünlü sinema sanatçılarından bir takım heyeti getirip de sucuktur, pastırmadır, mantıdır, kedi bacağıdır, yamuladır, yerlisidir, ekşisidir var var bizde. Birçok şey var. Bunları biz bir bahaneyle çevre illerde, Niğde'de, Nevşehir'de, Kırşehir'de, Sivas'ta o hanımefendiye, kocasına beni Kayseri'de bu sanatçıya götürmezsen seninle ben konuşmam dedirtirim. Niye yapmıyoruz? Biz bu şehir Kayseri çevre illerin lokasyondaki en büyük il. En büyük il. Ne otoban aldık ne hızlı tren aldık. Bari bunu alalım. Sosyallik açısından bir şeyler ortaya koyma adına söylüyorum.
Sürekli söyledik, Kayseri'nin giriş ve çıkışlarında. Hemen gözünüzün önünde çok gezdiğiniz illerden bir ikisini örnek vereceğim. Afyon'u hatırlayın, Denizli'yi hatırlayın, Balıkesir'i hatırlayın, Bursa'yı hatırlayın, Kırıkkale'yi hatırlayın. Kayseri'de Kırıkkale'yi hatırlayın. Ya orada bir A V M yapmışlar. Hala şehir içerisinde biz A V M'lere göz yumuyoruz. Şehrin trafiğini alt üst ediyoruz ama şehir dışından gelip bir şehirden başka şehre giden vatandaşa Kayseri'nin ürününü satamıyoruz. Bununla ilgili defalarca söyledik. Elimizde imar planlarında yer de var. Şehrimiz dışarıdan gelen insanlar tarafından gelip geçerken eli cebine atılan, para harcanılan, yerli ürünümüzü alan ev hanımlarımızın evde ürettiklerini orada satabileceği bir mekanlar oluşturulabilir. Örnek Kırıkkale, örnek Afyon, Bursa, Balıkesir bir yerler var. Kapadokya diye bir bölgemiz var. Ya defaten söylüyoruz. Turizmi bitirdik. Ben bin dokuz yüz seksen bebelik yıllarını yaşamış insanım. Alman turist olurdu. Hatta halıcılar da Almanca öğrenirdi. Ben emsallerde çok iyi bilir ki orada bir sakalları değişik olan insanlar görürdük. Ben artık Kayseri merkezde böyle birini görmüyorum. Kapadokya denilen yerde üç buçuk dört milyon yıllık turist geliyor. Bu turistin Kayseri'ye çekilebilmesi için arada ben atmıştım bir ara. Farazi konuşmuştum. Hızlı tren kurulmalı demiştim. Ben farazi konuştum da siz de shuttle koyun. Burada gelen yabancı turist, bunlar zengin. Bunlar Kapadokya'ya gelen Japon, Koreli, Amerikalı bir otel odasında bin, üç bin, beş bin, on bin euroya bir gece kalanlar. Bu kişilerin Kayseri'ye çekilmesi için dünyadaki ilk hastane Kayseri'de, kim anlatacak bunu? Kitaba mı baksın turist? Kendi karıştırsın da Kayseri varmış bu ne mi desin? Eski belediye başkanına da rica etmiştim. Ya bizim havalimanımızı kullanıyorlar sayın başkanım, Allah aşkına otobüslere bindirince bunları Kayseri'nin içinden gönderin de bir şehir var desin gittiği Kapadokya'da demiştim. Herhalde bana dedi ki çok ütopik konuşuyor. Biz Kapadokya bölgesindeki turisti Kayseri'ye çeksek, biraz önce bir bütçeden bahsedildi. Ben takılmıyorum bu işlere. Emin olun takılmıyorum. Bin dolar harcatsak, ayda da on bin tane turist çeksek, tam on, yani bir nokta sekiz milyarlık bizim bütçemiz kadar para harcatıyoruz. on bin turist. Günde üç yüz turist. Çekebiliriz. Bu gelen turiste bin dolar harcar mı? Harcayabilir. Tam Büyükşehir Belediyesi'nin bir yıllık bütçesi kadar para alıyoruz. Sosyallikte bizim hiç ürettiğimiz bir konu ben görmedim. Talas kendiliğinden gelişiyor bakın. Üniversite kaynaklı gelişiyor. Bir bakıyorum ben bazen akşamlar gidiyorum. Vallahi Talas'ta oturasım geliyor.
Melik Gazi'nin önüne geçti. Koca Sinan'ın önünde. Ben burada üç başkanımdan birini pohpohlamak için anlatmıyorum. Doğalını anlatıyorum bu işin. Sayın Başkan'ın da belki bu işe bir katkısı yoktur ama gençlik orada bir bakıyorsun ayrı bir dünya. İstanbul Etiler gibi duruyor. Niye Kayseri'nin böyle olmuyor? Akşam dokuzdan sonra niye ben evime gidiyorum? Niye ben mahkum muyum? İşte evdeki cinayetler, kadın cinayetleri, darplar, kavgalar, sebepleri tamamen psikolojik olanlar bu tür eksikliklerimizden kaynaklı. Üretim dedik, bu kadar anlattık. Bu şehirde üretim, üretim, üretim dedik ama bir proje ortaya koymadık. Huzurunuzda bir proje sunacağım. Organik organize sanayi üretebiliriz dedik biz bu şehirde. Ya kapıdır, çeliktir, şudur falan ama bir toplumu bir uyandıralım. Hobi bahçesi diyoruz. Vatandaşlar ya başkanıma ulaşıyor, ya başkanlarıma ulaşıyor, ya bir tane yer diyor. Vallahi kurradan başka çıkan da yok kimsenin. Başkan Bey'in bir tane hakkı yok. Toplantıyı hatırlıyorum. Bir tane. Kendi de almadı, biz de kabul etmedik. Bir tane yer almadı. Yani hiçbirimizin elinde bir şey yok. Kurrayı eline atacak, alırsa çıkarsa onun. Ya biz diyoruz ki elli yaşındaki insana hobi bahçesi değil, gelin bir organize sanayi alanı belirleyelim. Tarım Bakanlığı'ndan onaylı, bizden onaylı. Ve burada bir eğitim alanı kuralım. elli yaşı işsizler, E Y T'liler her neyse bir aylık eğitimden sonra ne üreteceğini, nasıl üreteceğini, ziraat mühendislerinin dediğini ne anlayacağını ve bu alanda üreteceği ürünleri nasıl sulayacağını bizlerin kontrolüyle, tohumu bizden, gübresi bizden, biz bu ekim dikimleri bunlara yaptıralım. Bu kişiler bunları organik üretsin, laboratuvarında biz bunları test edelim, sonra paketleme programlarını alalım, pazarlama ağımızla da Türkiye'nin zincirler marketine satalım. Olmaz mı? Vallahi olur. Olmaz diyecek adamın alnını karışlarım. Toprağımız var. Niye yapmıyoruz? Niye bu heyecan yok bizde? Bu üretim neyi getirir? Hobi bahçesinden bana yer ver, vakit geçireyim, öldüreyim diyeni üretime alırız. En büyük etken üretimdir, işçidir. Bunları biz çekmemiz lazım.